Merhaba sevgili oğlaklar, sevgili oğlaklar burada mısınız diyoruz. 10 Mart Balık burcundaki yeni ay heyecanla sizi karşılıyor. Güzel şeyleri özlüyorsunuz. Hayatınızda bir devir bitirdiniz, bir devire başladınız. 10 Mart duygusal alanınızı, ruhsal alanınızı çok etkileyecektir. İlişkilerinizde huzursuzluk, tatsızlık, geçmişe ait problemler, biraz bunlara karşı çok kafaya taktınız. Sırcı oğlaklar, artık sır almayın, sır da vermeyin, vermezsiniz ama sadece kendi içinizdeki sırları sadece Yaradan'dan paylaşın. Bu yüzden de kendinizi koruma altına alın. Sıkı bir dönem sizleri bekliyor. Malda, mülkte, aşkta, her alanda müthiş bir gelişmeler var. El Mecid, El Hafız, El Şükür, El Kerim 125 kere sürekli bunları zikrederseniz çok çok güzel olacak. Yatmadan önce de zikretin suya, sabahta için. Her zaman bunu kodlar yaparsınız. Emin olun ki enerjinizde muhteşem açılımlar olacaktır. Kendinize güvenin, kendinize inanın. Yeni başlangıçlar, yeni süreç zaten sizin hayatınıza girmiş, kabullenin diyorum. Görüşmek üzere.